Özel gündemden tekrar merhaba sevgili izleyenler. Programın başından bu yana, özellikle altı buçuktan bu yana anons ediyoruz. Bugün Dünya Engelliler Günü. Bu münasebetle önemli bir konuğumuz var. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürü Sayın e, Doktor Aylin Çiftçi hanımefendi konuğumuz. E, Aylin Çetin hanımefendi konuğumuz.
Çiftçi.
Çiftçi. Peki e, hoş geldiniz Aylin Hanım.
Hoş bulduk, sağ olun.
E, bugün muhtemelen çok yoğun bir gündür sizin için. Sabahın dakikalarını bize ayırdınız. Teşekkür ederiz. Şimdi e, tabii bu arada seyircilerimizle paylaşalım konuştuklarımızı e, özellikle işitme engelli izleyicilerimiz için Oya Hanım da e, anlatacak ekranda. Ona da Oya Hanım'a da çok teşekkür edelim şimdiden. E, Aylin Hanım, iki bin ikiden bu yana e, neler olduğuna dair bir rapor geçti elimize. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yokken de neler yapıldı? Oradan bir başlayalım. Son on yılda engelliler için neler yapıldı? E, ilerleyen dakikalarda da özellikle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı kurulduktan sonra ne gibi e, ivmeler kazandı? Ona geçeceğiz.
Hakikaten bahsettiğiniz gibi son on yılda engellilik alanında, özellikle de sosyal hayata katılım alanında e, dünyaya örnek olacak çalışmalar yapıldı. Özellikle Sayın Başbakanımız önümüzü açtı ve bu alanda çok büyük çalışmalar oldu. iki bin beş yılında bir kanun var, Engeller Kanunu olarak geçiyor.
Hı hı.
Bu kanun yaklaşık bin beş yüz maddelik bir kanun, çok detayları olan bir kanun. Ve e, biz şöyle görüyoruz, Avrupa ülkelerinde de dünyada da bu kanuna eşdeğer, mevzuatı bir bütün olarak taşıyan nadirdir herhalde.
Hı hı.
E, ve bunun içinde erişilebilirlikten istihdama kadar, eğitimden sosyal hayata katılıma kadar, ayrımcılıkla mücadeleye kadar pek çok aslında madde var.
Hı hı.
iki bin beş yılında çıkan bu kanundan sonra yaklaşık iki yıl sonra Türkiye Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ni imzalıyor. Bunu imzalayan ilk ülkelerin arasında. Şu anda bu sözleşmemizin son aşaması olan bir ihtiyari protokol var. Onun onaylanması da bugün yarın meclisten çıkmış olacak.
Hı hı.
Son aşamaya kadar geldi bu çalışmada.
Hı hı.
Aslında şunu görüyoruz, felsefi olarak, bu konuya bakış olarak, mevzuat olarak aslında engellilere yönelik hizmetlerde oldukça iyi bir durumdayız. Bunu bize sivil toplum kuruluşları, konfederasyon başkanlıkları hepsi ifade ediyorlar. Onun dışında yine e, biz e, iki bin ikiden bu yana daha ziyade ayağımızın üstünde durabilmeyi çok önemsemiştik ve ona yönelik çalışmalara ağırlık vermiştik ve öncelikle dedik ki engellimize sahip çıkalım.
Hı hı.
Çünkü daha önce evlerde kapatılıyordu, dolap kapıların arkasında odalarda kalıyordu kişiler.
Hı
Bir evde bakım aylığı uygulaması başladı. Yani kişi evde engelli bir kişisi varsa, bir çocuğu varsa, anne baba olabilir veya yakınları. Bu çocuğa e, bakmakla yükümlü olduğu için bakan kişiye ödenen bir aylık verildi.
Hı hı.
Evde bakım aylığı adı altındaki bu uygulamayla aslında biz engellerimizi sahiplendik ve hakikaten odalardan dışarı çıkmasını sağladık. E, o aldığımız parayla, o aldığımız maaşla, ki bir asgari ücret tutarında bir paradır bu. Aslında o engelli kişi evi geçindiren kişi oldu bir yerde. Bazı ailelerde bunu gördük.
Yük olmaktan çıktı, bir de e, bir katkısı olmaya başladı diyorsunuz.
E, yük olmaktan çıktı. Evet. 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 Bu hakikaten e, çok önemli bir adım diye düşünüyoruz. Çünkü bu şekilde aslında görünür olduk.
Hı hı.
Sosyal hayata katılmanın da bir parçası oldu.
Hı hı.
Aileler sahiplendi. Ama onun dışında artık e, hedef giderek yükseliyor. Şimdi yeni bir e, kanun taslağımız var mecliste ve onun içinde bu konuyu çok daha fazla vurguladık.
Hı hı.
E, engelli kişi bakıma muhtaç kişi olarak görülüyor şu anda. Bu bakıma muhtaç kişi anlayışını biraz daha değiştirmek. Yani tıbbi modelden sosyal modele geçiş diyoruz biz buna. Yani biraz daha bakışımızı buna göre değiştiriyoruz.
Hı hı.
Engelli kişi eğer çok ağır derecede, yataktan kalkamayacak derecede bakım ihtiyacı görüyorsa tabii ki bir bakım aylığı, bakımla ilgili hizmetler bu kişiye gitmeli. Ama onun dışında şu anda evde bakım aylığı alıp, engelli maaşı alıp hakikaten son derece hayatta aktif olabilecek engellilerimiz var.
Evet.
İşte bizim ana çalışmamız bu hedef kitleyi hayata katmaya yönelik.
İstihdam. Hı hı.
İstihdamla ilgili çalışmalar. Evde bakım aylığı şu anda dört yüz yirmi küsür bin kişiye kadar ulaştı. Çok e, büyük bir rakam bu.
Hı hı.
Ve her bir kişiye de bir asgari ücret bedel ödeniyor. Onun dışında annelerin çok büyük bir endişesi var. Ben öldükten sonra çocuğuma ne olacak diyorlar.
Evet.
Bu endişeyi ortadan kaldıracak bakımla ilgili kurumsal bakım, evde bakım, yerinde bakım, yerinde destekleme, bu çalışmalarla anne babaların bu endişesine hiç gerek kalmadığını ben buradan hususen altını çizmek istiyorum.
O uygulama başladı mı peki?
Ee, tabii bunların hepsi şu anda uygulamada olan çalışmalar.
Hı hı.
Yani evde bakım aylığını da alabilir kişi. Yani yakını, evet, herhangi bir yakını bakacağı için amcası olabilir, dayısı olabilir, teyzesi olabilir.
Anne babası yokken, bakıcısı yokken. Hı hı.
Veya e, evde bakım aylığı bakacak kimsesi de yok, evi de yok, ortada kalmışsa eğer bir kişi, o zaman biz kurumsal bakım dediğimiz hizmete geçiyoruz ve şu anda bizim büyük kurumlarımız var. İçinde üç yüz kişi, beş yüz kişinin olduğu bu karma yapılardan da yavaş yavaş daha küçük. Hatta ev modeli, umut evi diyoruz. Herhangi bir apartmanın, herhangi bir dairesini kiralayarak orada hizmetin aynısını götürüyoruz. Gene orada da bir bakım hizmeti söz konusu, sosyal hayatın içinde olmak söz konusu.
Hı hı.
Bu çalışma daha ziyade kişiyi bulunduğu mahalleden, köyden, ortamdan kopartmamaya yönelik, hayatın içinde aktif kılmaya yönelik bir çalışma.
Hı hı.
Bakımla ilgili endişelere mahal yok diyoruz. Şu anda sırada bekleyen, bakım için sırada bekleyen hiç kimsemiz de yok ayrıca engelli olarak.
Hı
Ancak dediğimiz gibi sadece bakım değil, bizim amacımız aslında istihdam olsun, eğitim olsun, hayatın içinde olabilmeyi sağlamak. Bununla ilgili.
Peki istihdam konusunda lafınızı kestim, özür dilerim.
Hı hı.
Ee, elimizdeki raporda, bilgide çok önemli rakamlar var. Ee, özellikle öz, özel sektöre kıyasla devlet hedeflenen e, istihdama neredeyse yaklaşmış gibi. Yani arada bin e, civarında bir fark var. Fakat özel sektör için, özel sektörde çalışması planlanan e, engelliler arasında şu dağlar kadar fark var. Orada o rakama yaklaşılamamış bile. Bunun nedeni ne sizce? Yani illa bir devlet bakışı mı olması gerekiyor engellilerin istihdamı konusunda?
Evet. Şöyle, biz aslında engelli istihdamı denince dört ana başlıkta çalışmaları toparlıyoruz. Birisi kamuda istihdam, tabii en önemlisi.
Hı.
Önce diyoruz ki devlet olarak biz yükümlülüğümüzü yapalım. Çünkü e, kanunda da yüzde üç, yani her yüz kişiden üçü engelli olmalı bir işletmede e, diye bir hükümümüz var.
Hı.
Bunun yeri, gereğini yerine getirelim. O yüzden geçen yıl e, Sayın Başbakanımızın talimatıyla, bakanımızın çok büyük çalışmalarıyla, tek tek bakanlıklarla görüşülerek bir e, özel bir sınav yapıldı. Daha önce kişiler K P S S sınavına giriyordu.
Evet.
Gören, görmeyen, duyan, duymayan eşit değildi.
Şartlar eşit değildi.
Bu özel sınavla, şimdi biz buna E K P S S diyoruz, Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı. Ve bu sınav şimdi yirmi yedi Nisan'da yapılacak inşallah.
Hı hı.
Onun da tarihi netleşti.
Ne kadar personel alınacak, onunla ilgili bir şey söylüyor muyuz?
Önümüzdeki yıl iki bin on dörtte. Bu çalışma yapılıyor. Devlet Personel Başkanlığı şu anda e, ne kadar kadromuz var e, onları çıkarıyor.
Hı hı.
Ama şunu söyleyelim. Bu yüzde üç kotanın karşılığı olan bir rakam vardı geçen e, sınav döneminde ve sınava başvuran altmış bin kişi vardı. altmış binde ayrıca kurayla, lise mezunu olmayanlar için de bir de kura yöntemimiz vardı.
Hı hı.
Toplam yüz yirmi bin kişi aslında istihdam için bekliyor demektir. Devlet kapısını bekliyor.
Evet.
Biz bu yüz yirmi bin kişinin, kura hariç altmış bin kişinin on dört binini yerleştirme yapmış olduk. Şimdi on beş bin kişi sadece öğretmenlik kadrosu var. Yani devlette tabii ki çalışan öğretmen sayısı çok olduğu için on beş bin öğretmen kadromuz var.
Evet.
Ama dönüp bakıyoruz, on beş bin bizim öğretmen yok, engelli öğretmenimiz yok.
Hmm.
Yani bu kadroyu ne kadar istesek dolduramıyoruz. En fazla bin kişi çıktı. Sınava giren de en fazla bir kişi çıktı.
Bu arada engellilerin öğretmen olmasının önü de yeni açıldı galiba, değil mi? Ya onu da belirtmek lazım.
Evet, geçen yıl gene onunla ilgili de çok ciddi çalışmalarla e, şu anda artık e, o sınavın sonuçlarıyla da bir altı yüz kişi, üç yüz kişi yerleştirme yapıldı, altı yüz kişinin ataması yapıldı.
Hı hı.
Bu e, devam edecek.
Bu da önemli bir ayrımcılığın önüne geçmiş oldu.
Fakat evet, evet öğretmenlik de yapabilir, kesinlikle yapabilir.
Evet.
E, görmese de, işitmese de e, ve hakikaten e, fiziksel engelli olup da çok başarılı olan e, öğretmenlerimiz var.
Hı hı.
Biz şunu ifade etmek istiyorum. O boş görünen kadronun on beş bini öğretmen kadrosu.
Ve bu bu sefer de boş kalacak. Çünkü bu kadar öğretmenimiz yok.
Evet.
Ama onun dışında kalan bir sekiz bin kişi kadar kaldı bu yıl. Yani açık, açık sekiz bin kişi kadar kaldı ve biz onu kesinlikle bu sınavla dolduracağımıza inanıyoruz.
Evet.
E, hatta onun da üstüne çıkacağımıza inanıyoruz. Çünkü sözleşmeli kadrolarla biliyorsunuz artışlar oldu, kadro artışları ve onun yüzde üçe karşılık gelen rakamı sekiz binin de biraz üstüne çıkacak.
Evet. Yani şimdi bir e, paranteze alacak olursak bu söylediklerinizi yirmi yedi Nisan'da değil mi sınav?
Biz,
O sınavdan sonra sekiz bin civarında engelli personel mi alınacak diyebiliriz?
evet, bizim en az hedefimiz, evet, evet, bunu tutturmaya gayret edeceğiz.
En az hedefimiz. Tamam. Hı hı.
Tabii şu var, yerleşenlerin kalitesi de çok önemli. Yerleştik bir işe ama doğru düzgün çalışmıyoruz. Kadromuz olan işi yapmıyoruz, mesleğimizi yapmıyoruz.
Hı hı.
Bunlar çok ciddi problemler.
Engellilerde de var mı böyle problemler?
Tabii özellikle engelli çalışanlar açısından bu sıkıntılarımızın olduğunu biz alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir iyileştirme çalışması da memuriyette de özel sektörde bir iyileştirme çalışması da iş koçluğu dediğimiz sistemle, yani o kişiyi iş yerinde de izleyecek ve işverenle çalışanın uyumunu sağlayacak bir çalışmayı da gene desteklemek amacıyla fiiliyata geçireceğiz.
Hı hı.
iki bin on dördün önemli çalışmalarından biri.
Orada bir uyum problemi mi var? Bunun nedeni?
Uyum problemi var. Şöyle, şimdi işveren tabii ki konuyu bilmiyor.
Hı hı.
İşitme engelli bir çalışan geldiği zaman işaret dili yok. E kendisi de konuşamıyor, anlaşamıyor. Ancak yazıyla anlaşacaksınız. Halbuki çok basit. Bir iki elemanına işaret dili tercümanlığı eğitimi verdikten sonra zaten anlaşamayacak bir şey yok.
Hı hı.
İkinci, üçüncü gün ne kadar verimin arttığını göreceğiz.
Hı hı.
Onun dışında gene aynı şekilde fiziksel engelli kişiler için özellikle mekanların düzenlenmesi çok önemli.
Hı hı.
Görmeyen bir kişi için ekran okuyucu bir program bilgisayarına kurdurması inanın oradaki işinin performansını yüzde yüz arttıracaktır.
Onda pek bir külfeti yok galiba, maddi külfeti.
Çok basit. Hiçbir külfeti yok. Biz yalnız şimdi işverenlere bir rehber hazırladık.
Hı hı.
Yani iş yerimizi uyumlandırma ile ilgili ne yapmamız gerekiyor? Bunu gösteren bir rehber hazırladık. Bu rehberimizi hem kamudaki yöneticilerimizle hem de özel sektördeki yöneticilerimizle paylaşacağız.
Hı hı.
Şimdi ilk sınav, ikinci sınav iki bin on dört Nisan'ında dedik. Bu sınavın başvuruları Ö S Y M Başkanlığı tarafından açıklanacak.
Hı hı.
Çok Twitter'dan, sosyal medya üzerinden, Sayın Bakanımızın web sitesi üzerinden mektuplar aldık, başvurular, sorular aldık.
Hı hı.
Tekrar bir atama olacak mı iki bin on üç yılında? Bu mümkün değil. O yüzden biz sadece iki yerleştirme yapabildik bir sınavın sonuçlarıyla ve e, o sonuçlara göre de on dört bin kişi sadece bir sınavla bakın yerleşmiş oldu.
Hı hı. Evet.
Bu son on yıldaki rakama da karşılık gelen büyük bir rakam aslında.
Evet. Evet. Ya çok
Ama iki bin on dörtte devam edeceğiz tekrar.
eyvallah. Çok teşekkür ee, özür dilerim Aylin Hanım. Su, zaman su gibi aktı geçti. Aslında konuşacak çok konu var engellilerle ilgili, özellikle istihdamdan sonra erişilebilirlik konusunda çok düzenlemeler görüyoruz yaşadığımız yerlerde.
Evet.
Bu konuda aksaklıklar da var. Onları da konuşmak isterdik ama vaktimiz e, sona erdi.
Eyvah.
Ee, çok teşekkür ederiz. Çalışmanızda başarılar dileriz. Bugün sanırım Sayın Bakanımız ve Başbakanımız engellilerle ilgili bir programa katılacak. Onun da ondan da bahsedip veda etmemiz gerekiyor.
Evet, bugün saat on dört otuzda Kongresyum'da olacağız.
Hı hı.
Engelsiz Türkiye'ye Değer Katanlar programı gerçekleştireceğiz. Burada spordan sanata, eğitimden sosyal hayata katılıma kadar vizyon oluşturan, örnek teşkil eden engelli arkadaşlarımıza ödüllerimiz olacak.
Hı hı.
Ee, ayrıca da yerel yönetimlerin engellere yönelik hizmetlerde belli bir standarda kavuşmasını sağlayacak bir çalışmanın da burada duyurusunu yapmış olacağız. Biz şöyle diyoruz, önümüzde seçimler var. Kim e, herkes için yaşanabilir bir alan yapıyorsa, hizmet yapıyorsa o kazansın.
Karşılığı bulacak deriz.
E, burada da eminiz engelli arkadaşlarımız çok kazanacaktır.
Peki, teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyenler, kısa vakitte Engelliler Günü'nün münasebetiyle bu konuyu konuşmaya çalıştık. Aslında bu konuyla ilgili konuşacak çok konu vardı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürü Sayın Doktor Aylin Çiftçi hanımefendi konuğumuzdu. Oya Hanım da engelli izleyicilerimiz için, özellikle işitme engellileri için bu konuşmamızı çevirdi. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşünceye dek hoşçakalın.
Komutanımız bizimle uçacak. Yani ilk defa uçacak. Bir numara arkasında uçacak. Koltuk Yarbay'la ben uçacağım. O da ilk defa sol arkası uçacak.
Çok farklı, çok.